Sen dikkat et. Ay! Ha, vallahi mı? Dikkat et.
Geleyim yardıma.
Macera arıyor. Arkadaşlar merhabalar. Bayram öncesi ufak bir gezinti yapalım dedik. Eren'i de kandırdık. Eren de geliyor. Eren, ben, Tayfun çıkıyoruz. Şimdi barakamıza gideceğiz. Dün yağmur vardı. Muhtemelen çamurlanırız.
Büyük ihtimal.
Eren de hazır.
Eren de hazır, evet.
Hero geldi. Bakalım. Yukarıda görüşmek üzere. İyi seyirler. Evet, bizim çılgınlar başladılar atraksiyonlara. Evet. <laughs> Cross'la Segway vallahi çıktı. Vallahi ben de mi çıksam? Ben buradan çıkabilir miyim? Beni de gaza getirirler. Hadi geleyim anasını satayım hadi. Vallahi geliyorum. Açık açık. Beni de gazladı bunlar. Hadi ben de çıkayım o zaman. Ne yapayım yukarıdan mı? Oo, oturdu benim ATV. Çılgınlık yapayım dedim. Niye kaldım lan? Yok, başka bir yere vurdum ben ya. Başka bir yere vurdum. Yemedi. Yemedi. Psikopat bir yere vurdum. <laughs> Yemedi vallahi. Oraya eştim. <laughs> Aha çıkar. Aha çıkarsın, çıkarsın ikide. Adam ikide çıkıyor ya.
Öyle.
Ne? Kapıları çalmışlar.
Aa! Nereden çaldılar? Spora gidiyorsun ya, orada çalmışlar. Yok, spordan. Evet, Segway. Uuu. Çok zevkli ya. Buradan çıkayım o zaman. Burası çok çok güzel. Baksana. Wow. Şura çok iyi. Gel peşime. Gel. Çok iyi ya. Bence sen. Bak bakalım yol var mı? Bir de yol yoksa. Yani bakalım. Ha, vallahi mı? Dikkat et. Aha aha. Geliyor. Ha. Ha. Dikkat et. Gaza fazla yüklenme. <laughs> Dal kaldı, dal. Çıktı.
Yağmur başladı.
Eren yağmur başladı, yağmur.
Ama bundan oy çok büyük ha.
Oy oy oy.
Eyvah eyvah.
Şu an yağmurdan doluya çevirdi.
Evet, şu an dolu yağıyor.
Dolu yağıyor ya.
Şaka gibi ya. Mübarek. Bildiğin doluya döndü ya. Allah.
Yağmur yağdı.
Yağmur, güneş.
<laughs>
Ama bunun arkası kapalı gibi gözüküyor. Açılır.
Kapalı, evet. Açılmayacak.
Çok da güzel koktu be. Çok güzel. Ya kısa kollu oturduk. Şimdi yağmur. Çok da güzel yağıyor baksana.
Aynen öyle.
Şimdi buradan çıkayım mı?
Şimdi de güneş açtı.
Değil mi?
2 dakika kurur bence.
Şuraya.
Yo, bence ısınalım. Abi bugün nasıl bir gün ya? Güneş, yağmur, dolu.
Acayip. 4 mevsim yaşıyoruz enişte.
Bu şaka gibi dolu ya.
Vallahi.
Biraz daha kar bastırıyor.
He?
4 mevsim yaşıyoruz vallahi.
Kar da yağarsa tam burada kalacağım, gitmeyeceğim.
ATV'lerin motorların koltukları ıslandı. Onlar biraz güneşten kurusun. İstediğimiz buydu. ATV durmuyor. Motor gidemiyor.
Motor gelmeye çalışıyor Tayfun Çoy'la. Ama burası de Eren akıllılık yaptın da. Çok çamur. Of of of. Hah. Aşağı ineceğiz mi? Ya. Sen dikkat et. Ay! <laughs> Ulan Eren, ulan Eren. <laughs> Düşünmeyecekler dedi. Eren gene yaptı. Eren'in burası ama burası belalı yeri. Burası belalı yeri. Şey var mı? Ayakta ben duramıyorum ki. Kayıyorum.
Nasıl kaldıracağım?
Ama kaldırmayı bırak. Ayakta duramıyoruz. Ay arkadaş. Aha kayıyorum. Kaldırsak gene düşüreceğiz. Dur.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Gel gel. Dur. Sen kanaldan niye gitmiyorsun ki?
Abi kanalda hiç durmuyor ki.
Ama kanalda düşmezsin en azından. Tam hata yaptın, üste çıktın. Ayağın boşluğa geldi. Ha, ya Allah'tan çamur.
Ve ayakta durulmuyor ayak.
Yok yok baksana. Şuradan tutacağız değil mi? Kaldırırız kaldırırız, Tayfun gelsin. Dur bekle bekle, Tayfun gelsin bekle. Gene düşürürüz bekle. Bekle.
Özlemişsindir Eren. Dur kanki dur, acele etme dur. Dur.
Düşersin.
3. Vay anasını. Ay.
Hadi.
Vay arkadaş. Oh. Lan duramıyorum. Çamur çok pis ya. Hale bak.
Abi motor tutsana da ben öteki taraftan birine.
Tamam tamam tutayım.
Ben yürüyemiyorum ki.
Dikkat et. Kayarsın, gene düşeceksin, gene düşeceksin.
İnsan yürüyemiyor ki. Motor nasıl gitsin?
Aynen ya.
Aa, bu ne ya?
Yok. Çok pis bir çamur ya. O yüzden kanaldan git dedim.
Oh.
<laughs> Dikkat et. Ne yapacaksın? Salacak mısın aşağı?
Buradan döndüremeyiz abi, tutmaz zaten.
Aha aha. İyice balçık oldum. Dikkat et. Vay arkadaş. Aldım kayda. Dedim ama belalı yeri. Tam dikkat et dememe kalmadı, indi aşağı. Ayaklara bak. Sağ. Dur yavaş yavaş. Tamam bence direkt git. Hiç fren yapma, direkt sal. Ama düşmezsin, böyle düşersin. Geleyim mi ATV'le? ATV durmuyor ki benim. Aha. ATV durmuyor. Yok, değişik bir çamur ya bu. Baksana. Şu an yanlaya yanlaya gidiyorum. Yok bu çok değişik bir çamur ya. Hah, dikkat et. Evet. Geleyim mi? Şurada otururuz ileride şimdi çimlenelim. Ayakları temizleyelim şurada çimlerde. Yani ileride çimlerde temizleriz ayakları o zaman. Ya şurada ayakları temizleriz. Al düzlüğe. Akıyor mu çeşme? Tamam. İyi abi diyorum ya. Eren'im bir şey diyor musun? Kapatıyorum biraz dükkanı.
Kapat abi. Küfür edeceğim, edemiyorum.
Ama jübilesini yaptı enişte.
Yaptı yaptı.
Yaptı.
Güzel düştü.
Hakkını yiyemem şimdi.
<laughs>
Evet.
Ben göremedim ama
Sucuğun hakkını verdik bugün. <laughs>
Yok ben çektim.
yerdeyken gördüm. Yerdeyken gördüm yani.
Yok tam bakıyorum tamam mı lan dedim çamur geliyor. Aa baktım öyle çat atıyor. İyi bir yuvarlandı.
Of.
Güzeldi. Evet.
Evet, güzeldi.
Macera dolu.
<laughs> Dışarıdan bakınca çok güzel görünüyor.
Yarağa düşürecek bak. Macera arıyor. Bilmiyorum ki. Ha evet evet. Çıkacağız mı burayı? Çıkar mı?
Çıkarma, buraya çıkartabiliyorum.
Çıkamam, çıkarım diyor.
Evet, oraya gidiyorum. Hocam ben çıkarım.
Burası daha dik ama ben sana söyleyeyim.
Çamur gözüküyor.
Çamur orası nasıl gözükmüyor?
Burası.
Dörtle çık, dört. Ya adam sırf makineyi zorluyor ya. Psikopat. Baba baba devirecek bak. Baba neler yapıyor bak bak. Bak şimdi bak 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 ikide çıkıyor bak. Orada kalacak ortada bak şimdi. Bak iddialaşalım mı? Ha ne dedim?
Abi tutma.
Ne dedim? O çıktı lan.
Evet.
Sana diyorum sırf çamur orası. Ne? <laughs> Döndü. Kötü döndürdü. Hadi dene.
Ne bileyim abi.
Bence beyazın orada kalırsın. Tayfun'un orada. Yürü. Dene. Lastikler temiz şu an. Hadi bismillah. He? Ne yapacağız? Geri mi alacağım? Vinç elimizle çıkaracağız yani, yapacak bir şey yok.
Ulan Segway'in kapaklarını çalmışlar ya. Allah'ım yarabbim ya. Kanki. Geleyim yardıma.
Oh. Ah, sağ ayağım tutmuyor.
Evet, itiyor muyuz?
Evet, bugün iyi atraksiyon yaptık vallahi. Ama arkada dur, öyle çamur ol. Yandan bence. Sen şu yana geç. Bak Eren'in oraya geç. Ben de buradan.
Ama ben tutamıyorum ki zaten.
Bak şu dem böyle. Önce çalıştıracağım. Yani şeyde durma, lastiğin orada.
Bence şuradan geliversek olmaz mı ya?
He, şeyden, otlardan mı diyorsun?
Şuradan geliversek.
Abi şuraya atlatalım, buradan yukarı çıkar bence.
Hadi hadi. Yavaş yavaş.
Şuradan da yukarı çıkamıyorsun.
Hadi hadi.
Ya ayakta duramıyorum.
Allah dur. <laughs> Düşürme, tut. Ah. Ah. Ha?
Şuradan çevir ya.
He?
Şuradan çevir, buradan hız al.
Çıkmaz Eren.
Oh.
Aslında bak şuraya geçse çıkacaksın ya.
Evet.
Şurayı bak, şurayı. Bence çalıştır. Kaydırma. Biz yanlardan tutup da yavaş yavaş. Ha. Bismillah. Yavaş yavaş hadi. Yavaş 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 yürü yürü. Yürü, gaz kesme. Gaz kesme. Yürü. Yürü. Aynen öyle. Dur şimdi, dur. Çok iyi be. Efsane çıktı. Vallahi Eren savaş veriyor. Savaş. Helal olsun. Allah hakkını verdi bugün. Teslim edelim hakkını, helal olsun. Maşallah diyelim. Yardırdı çocuk vallahi. Yavaş. Dinlen biraz, dinlen. Vallahi helal olsun. Yürü yürü. Vallahi helal olsun. Kameralardan anlaşılmıyor arkadaşlar. Burada eğim inanılmaz. Yer çamur ve böyle hani yumuşak zemin. ATV tutunmuyor. Motor vallahi helal olsun. Eren hakkını verdi bugün. Bizi de güzel terletti. <laughs> Hala mücadele veriyor vallahi çocuk. Hava bugün efsane güzeldi ya.
Oh. Dur bekle. Ay ay. Ay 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 ay. Ulan. Oha. Ayakta duramıyorum lan. Abi eğime bak. Oy. Oy. Yürüyemiyorum ki. Dur.
Kenara da atsak olur ya.
1, 2, 3, yavaş. Ayağına dikkat et, ayağına. Ayağına dikkat et. Ver.
Abi.
Çıkacağım mı?
Deneyim bakayım. Çok bunu kalkma.
Tamam yürü, ben ittireceğim seni. Çıkmaz çıkmaz Eren. Yürü. Hadi. Hadi. Ah. Bundan sonra bir şey yok, çıktın. Oh. Oba. Oh. Oh. Aha. SG mücadele veriyor. Ah. Ah. Bismillah. Oh. Oley, hadi geçmiş olsun.
Ah. Evet enişte. Yağmurdan dolayı da biraz rotar yaptık. Açık.
Yağmur, dolu, şimşek, güneş, fırtına, rüzgar.
Rüzgar.
Allah şekilden şekile girdik bugün ya.
Çok uzun zamandır böyle bir gün geçirmemiştik ama çok keyifli bir gün. Eren bugün şov yaptı.
Şov, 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 şov. Günün adamı Eren.
Bence de. Güzel bir video oldu, güzel bir video çıktı. Kazasız belasız geldik.
Kaza geçiyor. Allah korusun bir şey değil.
O da nazar diyelim artık.
Nazar.
Zaten üstümüz bile pislenmedi bugün.
Ben yıkarım seni şimdi.
Hiç pislenmedi ya. Hiçbir şey yok.
Pislenmedi ki abi, baksana.
Ben tertemiz baksana.
Sen dön arkanı.
Az önce araya çamur kaçmış galiba.
360 derece bak. Çok güzel.
Sen dön arkanı o zaman gör bak. Hiçbir şey yok.
Çok iyi diye eve sokmayacağım. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Belki bayramın ikinci günü gene bir çıkarız.
Çıkarız çıkarız.
Görüşmek üzere.
Çıkarız.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olsanız seviniriz. Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.